Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu, Yeşil Diplomasi Haftası çerçevesinde düzenlediği etkinliklerde, deniz kirliliği ile mücadele için Mavi Dedektifler ve Öğrenciler plaj temizliği yaptı.
Tebrik ediyoruz sizleri. Bravo.
Çocuklarla da konuştuk. En iyi şekilde de kıyı temizliğimizi bitirmeye çalıştık.
Bravo. Tebrik ediyorum sizi.
Katılımcılar, Göcek Mahallesi'nde bulunan İnlice Koyu'nda temizlik yaptı.
Çim alanlara fazla girmiyoruz.
It is allowed to smoke on the beach. Please look at.
Çöp bulamadık ama çoğunluk çok fazla sigara izmariti var. Yani ülke yani çok anladık, sigara çok fazla içiyorlar. Onun farkına vardık.
Plajlar temiz değil diyorsun.
Plajlar fazla aynen temiz değil. Sigara izmaritleri çok fazla. Onun dışında çöp, alkol şişeleri falan var.
Süper. Bir daha alkışlayalım tekrar. Tamamdır. Arkadaşlar. Okey. Tamam. Şimdi böyle kalıyoruz.
I want to thank all the children who were here with us this morning to help clean this beach.
Öncelikle bu sabah bu plajda bizimle birlikte olan bütün çocuklara bize bu plajı temizlememizde yardımcı oldukları için teşekkür etmek istiyorum.
This is a beautiful beach, a beautiful landscape in Muğla province.
Burası gerçekten çok güzel bir plaj. Muğla ilinin çok güzel bir yeri.
And you see within half an hour all the garbage which you have been able to collect.
Ve yarım saat içerisinde gördünüz ne kadar fazla çöp toplayabildiniz.
But the real problem is that most of the garbage which you collect here has been deposited by human beings on the land and which went into sea and is now coming back. So we have to take care on land that the sea is not getting dirty.
Ancak topladığınız bu çöplerin büyük bir kısmı buraya gelen insanlar tarafından bırakılmış. Daha sonra bunlar aslında denize gidiyorlar. Denize gitmelerini engellemek için bizim bunları kıyıda daha toplamamız gerekiyor.
Everybody of you needs to make an effort at home with your families to see to it that there's less plastics, less plastic use, less waste thrown around, because then much less will come back from the sea.
Aslında hepinizin evlerinizde yapması gereken bir şey var. Ailelerinizle daha az plastik kullanımı, daha az plastik atığının üretilmesine katkıda bulunabilirsiniz. Bu da denize daha az plastik gidecek ve bizim de daha az toplamamız gerekecek anlamına gelir.
70% of the surface of our Earth are the oceans, and they produce 50% of our oxygen. It's our life space which is endangered.
Dünyanın %70'i denizlerden ve okyanuslardan oluşuyor ve bizim tükettiğimiz oksijenin %50'si bu alanda üretiliyor. Dolayısıyla kendi yaşam kaynağımızı aslında kirletmiş oluyoruz denizleri kirleterek.
And you know that there are endangered species here in the sea. You know about the sea turtles, famous sea turtles. They all suffer from the plastics, and we are about losing 1 million of species in the world right now because of pollution. So prevent the pollution helps survive our planet, helps survive animals, helps survive ourselves. So please continue to save the planet. Thank you.
Şu anda nesli tükenmekte olan bazı türler var. Hepinizin çok yakından tanıdığı deniz kaplumbağası mesela. Bütün bu türler plastikten çok kötü bir biçimde etkileniyor. Dolayısıyla 1 milyon kadar türün şu anda nesli tükenmek üzere. Bunların hepsi kirlilikten dolayı oluyor. Eğer etrafı temiz tutarsak, denizlerimizi temiz tutarsak hem hayvanları korumuş oluruz hem de kendimizi korumuş oluruz. Bütün bunlar için çaba sarf etmenizi rica ediyorum.
So thank you.
Tekrar teşekkürler.